Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte koltuğun aksesuarını bir kere deneyeceğim. Ve bütün karakterlerimi en az 17 rütbeye getirdim. Bu arada 10 abone olunca bir video gelecek. Yani o şarkı müziği gelmedi. Neden yakından vuruyorum? Piper'cam. O şeye aksesuar kullanacaktım neredeyse. No! Ama bu da olmaz. Chroma. Slow and steady wins the race. Ya. Ya bu da olmaz ki ya. No. No. Ya hayır. Ya. Ya. Ne yapıyor bu manyak abi? Şey çekmiyor olma ihtimali çok az. Aa! Ama ya. Şey de olmaz. Bir vuruş. Bu Dynamite'da şey çıktı ya. Her şey ona kaldı. Görevlerden.
Arkadaşlar gerçekten ya şu an ya bir videomu izleyenlerden şu like etmeyebiliyor. 10 kişi falan izliyor. Yani ay like atmıyor dedim, özür dilerim, abone olmuyor ya. Ya bir abone istiyorum, çok mu? Biz bunlarla takım olduk galiba. Arkadaşlar buna beter. Siz gerek uğraşmayın. Dur, benim arkadaşımı öldürmüşler. <clears throat> Bu da hileli vuruşmuş bunun. 6 maç kazanırsam 25 verecek. <clears throat> Ya 25 yetmiyor ki, 50 ay 20 bir 50 gerekiyor. Ve o kadar benim jetonum mu gitti? Bu da mümkün değildi. Toprağa tıkla. Tamam, bu dalga oldu. Ya bana karşı. Hile vuruş, hile vuruş, hile vuruş. Arkadaşlar bunların vuruşlarını da görebilirsiniz. Yok. Vuruşlarının da isimleri var. Beautiful. Oh no. No no no, sevgilini öldürmeyeceksin değil mi? Rico Piper'ın sevgilisi bildiğiniz gibi. Gerçek. Çok yakından ses geliyor. Daha çok. Oh no. Hey benim tam. No! Vallahi sevgilisini öldüren katil. Katil Piper. Arkadaşlar bir katil Piper diye yazar mısınız yorumlara? Katil Piper yazın.
Büyük boss. Ha, Rico'yum diye mi üzüldün? He he. Ben de üzüldüm. Ben de kızdım ya. Ha, biraz bugün sabah 17 rütbe yaparken bir kızgınlık oldu da bende. No. Vay. Gerçekten why you do that? Vay vay vay. Neden neden neden? No, niçin? Neden yapıyorsunuz bunları? Hep birlikte bir takım olup en çok olan rütbeyi yenebiliriz. Takım isteği gönder. Onu. Mortis döner var yakında. Olamaz. Mortis döner en korkunç döner. Bunu Barley söyledi. Bir korku oluşturdum arkadaşlar. Mortis döner. Mortis daha çok atıcılığı sever. Yok etme. No, Mortis döner. Mortis kuaför olmuş. Hem döner hem de kuaför. Hı? Bye. Max to the max. Max to the... Bye. Gelme yine. Gelme. Abi. İlk oldu, ilk oldu. Püh. Bu da haberlerde. Abi haberlere koymuyorlar. Supercell'in ana sayfasına koyuyorlar ya resimleri.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Poco görürsem öldüremem. Çünkü çok güçlüler. Gaz bulutu. Sen de Mr. P görürsen ihanet yaparsın. Yani kovulursun. Mr. P is so gonna be so happy. What? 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 No! Bu arada bir kere çok şey bozucu bir şey oldu. Beni Gale'ın ultisi öldürdü. Ha, gaza da fırlatmadı.
So overpowered.
No, no, no!
Emre kızdırmayın. Max şurada. Abi ya. Bu arada Gale üşüyormuş.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ya ben kamburu çıktığını sanıyordum. Ya üşüyormuş Gale ya. Koskoca Gale kromatik nasıl üşüyor?
Follow me?
Hatta beyaz kroma.
Try my new perfume.
Ne beyaz krov diye şey. Normal kroma. Şu beyaz krov şunları hallet. Şu an ben biraz kızdım. Beyaz krova. <gasps> Hop hop. Mr. P geliyor. Şu Mr. P'yi sona bırakacağım abi. Gel ya.
Time for a detox.
No! Bye bye. Şurada da abi.
Take a chill pill.
Gelmeyin. Gelmeyin. Hihi. Kaçıyorum abi. No! Bye bye.
I will destroy you.
Fırla. No! Bu kadar gıcık mısın ya? Bu kadar gıcık bir oyuncu. Bence oynayıcı kaybetmesinin sebeplerinden biri de bence oyunun biraz gıcık. What?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Em çıkardım diye galiba. Adam da em çıkar. Neyse. Bu adamla biz önceden karşılaştık mı acaba? Yani ben vergi dağıtırken karşılaştık mı?
Oh, did someone here unfollow me? Time for zombies by me.
Bir video çekmeyi düşündüğüm ama videoyu çekmediğim bir tane şey var. Vergi dediğim saçma sapan vergi dedim ya. Vergi değil o. Yargı. Hava dağıttı. No! God! Geliyor. Senin arını öldüreyim mi? Rosa bin bay boknis bokne. Öldü bu. Bitti bu. Hallettim.
Time to update my blog.
Upgrade'ledim biliyor bu. Oo. Wow.
Poco sende. Ben şu Penny'yi hallediyorum. Arkadaşlar şu an en biraz şeye girdi.
Did someone here unfollow me?
Emzimle uzun süre oynayamam ya artık. Artık Emzimle uzun süre oynayamam. Sevgi ay aşık olduğu kişiyi öldürdü. Bir de ölürken. Poco nasıl iskelet onu hala anlamadım. Meksikalı ya bu parlaklığında anlaşılıyor ama önceden parlaklığında sağ sol sağ sol sağ sol. Kaçmak için bir taktik buldum. Seker değil mi? İşemi rolling. Yok, ses gelmedi. Öldü. What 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 what? Hayır, hayır, hayır. No, God me. Kardeşim çok iyi oynadı. Ya ben bir günde en az 100 yapıyorum. Ay en fazla falan 200 100 falan yapıyorum ben bir günde. Toplam yani kupa olarak. Pro olduğum için değil. Çok karakterlerimle oynadığım için. Ve şu an bir atıcı ve yakıncı şu an çok sorunlu. What? Şu an ben biraz ölürsem ben seni ne yapayım Dynamike? No! Yakından çok iyi vuran ve uzaktan çok iyi vuran çok iyi bir ikili oldu bunlar. Dynamike kaç Piper dönere yakalanacak. Piper dönere gitmek mi istiyorsun abi? What? Şu an ben bu Dynamike'a gıcık oldum. Ne yapıyorsun ya? Al sana. Sen yüklüsün. Arkadaşlar şişrete girdim. Arkadaşlar şişretten çıkmadan bile şişretten çıkabilen biriyim.
No. Sen kimden kaçtığını şimdi anladım. Hep insan Leon'dan kaçmaz ki. 4 yükken. O da 2 yük. Lütfen şu Leon ölsün. Yanına geldim. Gerçekten ciddi misin? Şeyini bas. Hadi. Vallahi gıcık oldu. No! 9 yük oldum. Ben hiç ölmedim. Abi benim yanımdayken neden yapmadım bunu? Neyse.
Mr. Bat says hi.
Allah you Mr. Bad derse belki montaj alırım.
Mr. Bat wants to play.
Ya onu yaptıktan sonra onu yapmak için ya bir taktik daha buldum 777. O taktiği uygularım diye düşünmüştüm ama <laughs> neyse ben yakıncıyım ya. 6, 5, 4. Yay. <laughs> GB'ye yaparsam ben de nak yerim. Ulti. Abi ya siz nereden geldiniz? Başıma bela oldu. Abi bunlar neden geldi abi ya?
Nails hard as a rock.
Onlar neden geldi? Aha bu turu da atıp kapatacağım. Ne kadar hızlı geçti abi.
Somebody order a knuckle sandwich?
Arkadaşlar gerçekten ya. Koskoca ortalıkta biz bir takım yok edecektik. Siz Ana adam yok et. Hihi. Bye. Bye bye. Ya neden 8 bitti arkadaşlar? Ya bye bye diyorum, başka bir şey.